Ben bir tasıma zeytin koy ayrı.
10 tane kuş var. Gitme anne, yiyorlar makarnayı.
İyice gitsin.
Ondan fazladır. Ne güzel çok açtı yavrulara bak.
Yavrum, Allah'ın sevabı.
Fazla yaklaşma anne.
Allah'ın yaptığın sevaplar yüzünü acı göstermez.
Amin, hepimizin anacığım. Çok tatlılar. Makarnayı ne güzel yiyorlar. Dökülür mü hiç çöpe?
Çöpe dökeceğim.
Dökülür mü hiç? Onların rızıkları. Ben bütün artanları oraya koyuyorum. Hop yiyorlar.
Çok pişirirsen kızım dedim. Sen ye dedi.
E yiyorlar işte. Kuşlar yiyor.
Ben ne yapayım? Saat kaç evde?
Bilmiyorum, dur bakarım. İyi yavrular, yiyin yiyin.
Azıcık 10.30'a doğru mu yutsam hapı?
Durabiliyorsan yut. Şimdi zeytinle peynir vereceğim sana. Aç karnına yutma.
Oh, içtim çorbamı.
İçtin mi?
Hı hı. Ekmek koyamadım ama üçünü de yine yaptım.
Çok.